Yalnızım, yaşamak zorunda oldum, beraberliğimsin. Yalnızım, kanımsın, canımsın, sen benim çaresizliğimsin. Yalnızım, bugünüm, yarınım, sen benim hüzünlerimsin. Yalnızım, tek bilebildiğim sen benim vazgeçilmezimsin. Senin olmamı istedim ama belki de bir aşık gibi inatla bunca zaman kendine sakladın.
Günaydın oğlum. İyi uyudun mu? Şimdi gitmem lazım, tamam mı? Sen kahvaltını yap. Hoşça kal.
Boran, dün gece söylediklerimi düşündün mü?
Hayır.
Boşuna mı konuştum ben? Her yaptığını doğru sanıyorsun değil mi?
Bütün bunların hesabını verecek Sila. Onun yüzünden bebeğimi kaybettim. Onun da canı yanacak.
Esma biraz sakin ol lütfen. Su getireyim mi sana?
Onun da canı yanacak ki... Ancak o zaman belki benim acım biraz hafifleyecek.
Esma. Biraz sakin olmaya çalış lütfen. Acın çok büyük, anlıyorum bunu. Ama sana bir şey olacak diye korkuyorum ben.
Bana daha ne olabilir Özlem? Ne olabilir ha? Anlamıyor musun? Bebeğimi kaybettim. Onun yüzünden.
Esma, bununla bir ilgisi olmadığını çok iyi biliyorsun. Bu kimsenin suçu değil. Sıla'nın bunun hiçbir ilgisi yok.
Var. Her şey onun yüzünden oldu. Anlamıyor musun? Görmüyor musun? Olmasaydı bunların hiçbiri olmayacaktı. Cihan ölmeyecekti. Burhan ölmeyecekti. Ve ben bebeğimi kaybetmeyecektim.
Tamam Esma.
Farkında mısın? Ben zaten öldüm. Her şeyimi kaybettim. Söyler misin bana kaybedecek neyim var?
Esma lütfen.
Her şeyimi kaybettim ben.
Tamam lütfen sakin ol biraz.
Her şeyimi. Ödeyecek bunu. Ödeyecek.
Berzan Ağa'nın dediklerini iyice anladınız değil mi? Kimsenin kılına zarar gelmeyecek. Gözünüzü dört açın.
Hoş geldiniz Sila Hanım.
Hoş bulduk Mine. Bu bey kim?
Bilmiyorum ki, sanırım iş için birisini bekliyor. Arayanların listesi Sila Hanım.
Tamam Mine, sonra ararız.
Peki.
Hadi Boran, aç şu telefonu.
Mine, güvenliğe haber verir misin? Dışarıdaki beyi araştırsınlar.
Ne var Berzan?
İnsan arkadaşına böyle mi açar telefonu? Sen demedin bari ben diyeyim. Nasılsın Boran, iyi misin?
Seni dinliyorum.
Arkadaşıma bir bilgi aktarayım istedim. Onun için rahatsız ettim.
Aklında ne var bilmiyorum ama...
Hiçbir şey. Söyledim ya Boran. Bitti dedim. Gerçi sen hep böyleydin. Eskilerin tabiriyle kuruntulu. Hiç değişmedin. Ama tabii şüphe bazen yararlıdır.
Evet Berzan, konu nedir?
Konu şu arkadaşım. Abay.
Ne?
Abay dedim. Abaya dikkat et.
Sana bütün çevremden uzak dur demedim mi Berzan?
Ben seni abayın başına bir şey gelmemesi için aradım Boran. Olayla ilgim bu kadar.
Bak, abaya bir şey olursa bedelini çok ağır ödersin. Anladın mı beni?
Ben seni anladım Boran. Sen beni anlamıyorsun. Dikkat et. Hepsi bu. İyilik de yaramıyor. Ne yapalım? İş başa düştü artık.
Efendim Boran.
Abay, hemen buraya gelmen lazım.
Hayırdır?
Konuşmamız lazım. Hemen buraya gelsen iyi olur.
İyi tamam geliyorum.
Şüpheli bir durum yok Sila Hanım. Söylediğiniz gibi birine rastlamadık.
Tamam. Teşekkür ederim. Bana öyle geldi herhalde.
Abay, daha önce verdiğim silahı yanında taşıyorsun değil mi?
Hatıra olarak. Evet. Hani kan kardeşimden daha güzel bir hediye almak isterdim ama ne yapalım, kendisi bunu uygun görmüş.
Ben de o silahı kullanmanı istemem. Ama zamanı gelmiş olabilir. Her an tetikte olmalısın.
Ne olur Boran? Benimle ilgili ne olabilir ki?
Berzan aradı beni. Senin hakkında konuştu. Dikkat et dedi.
Boran, bu bir oyun olabilir. Yani Berzan'ı bilirsin. Sever böyle şeyleri. Zevk alıyor adam.
Bazen oyunun kuralları sertleşebiliyor. Berzan'ın ne zaman ne yapacağı belli olmaz.
Ama bir şey olmayacak. Söz.
Gidiyor musun? Dikkatli ol.
Merak etme kardeş. Merak etme.